Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Y D T, Y D S, YÖKDİL öncesi bilinmesi gereken kelimelerde bugün part otuz sekizdeyiz. Bu yılki yeni videolarımıza başladık. Yine kelime videolarımız, konu anlatım videolarımız ve soru çözüm videolarımızla devam edeceğiz. Bu yılki ilk videomuz diyebiliriz. Dönemin ilk videosu diyebiliriz. Umarım herkesin sınavı iyi geçmiştir. Yeni sınava başlayanlara da şimdiden iyi çalışmalar diliyorum sevgili arkadaşlar. Evet, ilk kelimemizle başlayalım. Bu yıl sizlere iki bin yirmi beş Y K S dil sınavında çıkmış olan kelimelerden bir derleme hazırladım. Hemen birinci kelimemizle başlıyoruz. Birinci kelimemiz delicacy. Bu hassaslık, incelik, hassasiyet demek arkadaşlar. Delicate şeklinde, sıfat halinde görmüştük daha öncesinde. Ee, örnek cümlelerimize bakacak olursak, he sensed the delicacy of the situation dediğimizde ne oluyor? Durumun hassasiyetini, işte durumun ciddiyetini dediğimiz bir şey de vardır ya, onun gibi kullanılıyor. Durumun hassasiyetinin farkına vardı, sezdi gibisinden. İkinci örnek cümlemde ise the nurse took care of the elderly patient with great delicacy dediğimiz zaman ise işte hemşire hastalarına büyük bir hassasiyetle, büyük bir incelikle yaklaştı derken yine böyle o hassasiyeti, hassaslık anlamını katmak için delicacy'yi kullanabiliriz. Peki bu kelimenin yerine kullanabileceğimiz eş anlamlılar neler? Fragility'yi kullanabiliriz. Kırılgan anlamına gelen kelimemizdi zaten. Tenderness var. O da yine böyle hassasiyet, mesela ikinci örnek cümlemizde tenderness kullanılabilirdi. Elegance var. O da böyle ince, hoş, zarif anlamına gelen bir anlamı da var aslında. Ona bir eş anlamı olması açısından kullanılabilir. Ama bu iki örneğimde elegance'ı çok kullanmayı tercih etmem açıkçası ben. İkinci kelimemize baktığımızda accuracy var. Yine bir isim hali, yine sınavda çıkmış bir kelimeydi. Doğruluk, kesinlik anlamına gelen kelimemiz. Örnek cümlelere bakalım. We had reservations about the accuracy of the report, but we welcomed it anyway and voted in favor. Burada e, doğruluk anlamıyla kullanılmış. Raporun doğruluğu hakkında bazı çekincelerimiz vardı ama yine de bunu hoş karşıladık ve lehine oy kullandık şeklinde yorumlayabiliriz. İkinci örnek cümlemize baktığımızda ise the method is very dangerous and requires accuracy dediğimizde ise metot oldukça tehlikeli ve kesinlik gerektirir e, diye çevirebiliriz. Burada da kesinlik anlamıyla düşünebiliriz. Yine doğruluk diye de çevrilebilirdi. Çok da aslında burada fark yaratmazmış. Accuracy yerine kullanabileceğimiz diğer kelimeler ise precision olabilir. Yine o da kesinlik anlamında, e, doğruluk anlamında veriyor yine. Certainty dediğimiz zaman da yine burada e, kesinlik anlamında kullanabileceğimiz başka bir kelimemiz olabilir. Üçüncü kelimemize geçiyoruz. Üçüncü kelimemiz contentious, tartışmalı, çekişmeli demektir sevgili arkadaşlar. Hemen örnek cümlemize dönüyorum. The politician made a contentious statement about immigration demişiz. E, siyasetçi işte göçlerle alakalı biraz böyle tartışmalı bir e, beyanda bulundu diyebiliriz. Climate change remains a contentious topic in political debates dediğimizde bu bizim için daha böyle readinglerde çıkabilecek tarzda bir cümle olmuş.
E, iklim değişikliği siyasi tartışmalarda çok tartışmalı bir konudur dediğimizde böyle topic konusunda işte tartışmalı konudur, bilim insanları arasında tam bir fikir birliği yoktur tarzındaki cümleler bizim readinglerde çok çıkıyor biliyorsunuz. E, bu tarz cümlelere rastlayabiliriz bu yüzden. Contentious yerine kullanabileceğim diğer kelimeler ise bizim çok çok daha sık rastladığımız controversial, debatable ve disputable kelimeleri olabilir. Yine bunlar da tartışmalı anlamına gelen ve tamamen bunların yerine kullanabileceğimiz kelimeler. Bir sonraki kelimemize geçiyoruz. Compulsorily yine sınavda zarf sorusunun içerisinde çıkmış bir kelimemiz. Compulsory olarak biz aslında sıfat halini çok fazla görmüştük. Bu sefer zarf haliyle çıkmış. Zorunlu olarak, mecburen diye de çevirebiliriz. Örnek cümlelere baktığımızda ise in many countries children are compulsorily educated until the age of sixteen dersek birçok ülkede çocuklar on altı yaşına kadar zorunlu eğitim görürler diye çevirebilirim ama zorunlu olarak eğitilirler tam karşılığı oluyor aslında bu cümlenin. Certain vaccines are compulsorily administered to prevent the spread of diseases dediğimizde ise bazı belli başlı aşılar hastalıkların yayılmasını engellemek için zorunlu olarak yapılır diye çevirebiliriz. Burada mecburen diye de kullanabilirdik. Bu kelimenin yerine kullanabileceğimiz eş anlamlar ise mandatorily ki bunların sıfat halleri de yine birbirinin yerine kullanılıyor. Mandatory şeklinde. Obligatorily, bir de necessarily'yi ekledim ama necessarily tam olarak zorunluluğu vermiyor biliyorum ama gerekli durumlarda, gerektiğinde anlamını e, biraz böyle gerektirmek, o require anlamını verdiği için bazı kontekste bunlar da kullanılabilir diye yine bir alternatif olarak ben ekledim açıkçası. Bugünkü son kelimemiz sevgili arkadaşlar exploit. Yine sınavda fiil sorusunda çıktı. Sömürmek, kötüye kullanmak, faydalanmak ama e, iyi anlamda değil kötü anlamda, hani o onu kullanarak faydalanmak anlamında kullanacağımız kelimemiz. Örnek cümleye baktığımızda ise some countries have tried to exploit this situation to their own advantage dediğimizde bazı ülkeler bu durumu kendi avantajlarına kullanmak istediler diye çevirebiliriz. The company was accused of exploiting its workers by paying them below minimum wage dediğimizde ise şirket çalışanlarına işte minimum ücretin altında ödeme yaparak onlar da işte sömürdüğü, sömürmesiyle ya da kötüye kullanmasıyla, istismar diye de geçiyor ama o biraz daha farklı bir anlama da gelebilir. O yüzden çok fazla kullanmıyorum Türkçesinde. E, işçileri sömürmekle suçlandı diye burada çevirebiliriz aslında. Çok daha güzel olur. Exploit yerine kullanabileceğimiz diğer kelimelerde take advantage of olabilir. Bu tam faydalanmak anlamında böyle kullanabileceğimiz kelime oluyor. Bir de misuse ve abuse var. Abuse'un bu biraz önce bahsettiğim istismar anlamında kullanımı da vardır. Ancak bu tarz kelimelerde İngilizce'de birbirinin yerine de kullanılabiliyorlar. Bu yüzden onu da sinonimlere ekledim sevgili arkadaşlar.
Bugünkü kelimelerimiz bu şekildeydi. Ee, yine bütün videolarda olduğu gibi hatırlatmalarımı mutlaka kelimelerimizi cümle içerisinde ve sorularda tekrar ederek yapmanızı tavsiye ediyorum. Bol bol reading parçaları okumanızı tavsiye ediyorum. Bu anlamda kelime kitabımız Vocabulary Master'dan da faydalanabilirsiniz. Kitabın linkini açıklama kısmına da bırakıyorum. Oradan da inceleyebilirsiniz. Herkese iyi haftalar, iyi çalışmalar.